Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta gizli oda yapıyoruz. Koordinatları kesinlikle göstermeyeceğim bu arada. Koordinatlar gizli arkadaşlar. Bulmayın diye. Bugün gizli oda yapıyoruz. Ben de Ömer'in gizli odası, kimse bilmeyecek. Yah yah yah. Şimdi şöyle biz Ömer'le şuraları yaptık. Ömer'in çıkması gerekti bu arada. Ömer yok yanında şu anlık. Şöyle şuraya bir alan yapmak istiyorum. Ve şuraya şöyle çarpık şöyle şunlarla güzel bir şöyle alan yapacağım. Neden diye sorarsanız görürsünüz şimdi. Burası eğlence odası olacak. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Oğlum ben niye buraya yaptım ki, biraz daha ileri yapalım şöyle. Tamamdır. Şöyle her yeri bundan. Çünkü bu odun yanmıyor, o yüzden. Bir spoiler da verdim böyle. Taş da yanmıyor da işimizi garantiye alalım şimdi, bir şey olur. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şuraları da aç. Şöyle getir getir getir. Şuraları da yaptık mıydı? Tamamdır. Şöyle şuraları da hop. Tamam, şöyle şuraları da hop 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 hop. Tık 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 tık. Hop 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 hop. Tamamdır. Burası da hazır. Şimdi ben bir çit daha alayım şuradan. Lav alayım şimdi. Lav. Aga burayı bir tık daha yüksek yapmalıymışız. Onu fark ettim. Hatta bir tık daha yüksek olmalı. Lan ne oluyor? Dur. Şöyle. Şuraları da açtık mıydı arkadaşlar?
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Ya şöyle tak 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 tak. Şöyle tak tak tak. Tak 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 tak. Burası bitti. Şöyle şuraya geçelim. Tak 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 tak. Bu SMP'de farm falan yok arkadaşlar. Çünkü survival gibi bir şey yapmak istedik sizler için. Böyle gizli odalarda yapıyoruz da biz bunları eğlencesine yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bakın bu setlerin hepsini biz kasılarak aldık bu arada. Ölmeme totemlerini falan da. Şöyle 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 yap yap yap. Şöyle yap. Bu yanmıyordu değil mi? Atsam ne olur ki? Come here man, come here. Şöyle bir atsam ne olur ki, yanıyor mu? Evet yanıyormuş, tamam. Şimdi şöyle şuralara laf. Şuralara da laf, tamamdır. Şimdi şuradan anlamışsınızdır. Aa, bunlar buradan çıkar ama dur. Zaten sadece ben de Ömer olacağımız için biz burayı böyle kapatalım biz. Aslında böyle müze gibi bir şey de yapabiliriz. Güzel olur. Şöyle kapadım. Birkaç tane daha koyacağım. Ama bunlar yok oluyor ki. Şimdi isim etiketi vermezsem. Tamam, isim etiketi verelim arkadaşlar bir tane. Hepsine aynı isim etiketini vereceğim. Şöyle bir çıktım. Şöyle bir örs alalım. Şöyle. Şöyle koydum. İsimleri hayvan olacak. Hayvan. Böyle bir sürü yapalım şundan.
Hop bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. Bir tane sana, bir tane sana, bir tane sana. Bir de bebeğe. Tamam. Eğlence odası yok. Müze yapacağım. Burası müze. Çok güzel bir müze. Keyif müzesi. Keyif çatacağım. Bunları böyle hareketlerini izleyeceğim. Açlıktan geberecekler. Bak şu önüne şu çarpık çarpık mantardan koyacağım bir dakika. Bak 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 ne var? Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> İşkence işkence yemin ediyorum. Her neyse burası bu oda hazır. Şimdi şuradan şöyle bir ya da gitme şimdi bu alan yeter mi? Yeter ya yeter. Şimdi şuraya bir tane hemen bir sandalye yazıyorum ya bir dakika. Merdiven atak şöyle. Bak şunları izlemek için şuraya bir böyle of. Dur. Ömer'le bana tek. Oy, keyif çatacağız burada, keyif. Şimdi şurayı da hemen Ömer'le bana şey yapıyorum. Televizyon yapıyorum bir dakika. Beton. Just more bebeğim. Şöyle yaptık mıydı? Televizyonumuz da hazır. Nasi. Ama televizyon girişi yaptım, olmaz ki böyle. Girişi değiştireceğim ama. Bir dakika. Ya da televizyon yerini değiştirelim. Daha mantıklı. Şöyle televizyon yerine buraya yapacağım. Emerald'da televizyon olsun. Şöyle 1, 2, 1, 1, 1. Televizyon da hazır. Daha dur. İnşallah güzel durur. Kötü durur büyük ihtimalle ama hadi. Böyle iki tane daha alsam yok. Ama böyle yok yine kötü. Şey atsam. Bunu koysam. Bu yine kötü durur. Bekle. Bekle bekle. Komodin dizeceğim, komodin. Şunu koyayım ya. Mantıklı bu. Baksana şuraya otur televizyonumuzu izlerken yemek yeriz ya. Mük mük oldu mük. Mük mük mükemmel mükemmel. Abi hayran mükemmel mükemmel. Şimdi bu da hazır. Şimdi ne yapalım? Bir yemek yeme alanı yapalım değil mi? Şu sandalyeden var. Bunda zümrüt şey yapacağım şöyle. Bir tane de böyle.
Şöyle şöyle şöyle. Ya aynen şuraya da şey meş basamak bu. Hop koyduk mu? Koyduk mu? Bence tamamız hocam. Tamamdır ya, tamam. Şimdi yemek yeme alanı da hazır. Şimdi ne yapalım? Yapalım. Bilmem ki zırh askısı koyalım, belki zırh falan şey yaparız. Şöyle iki tane zırh askısı. Ve şuraya da sandık yapacağım. Sandık. Tamamdır. Hop hop. Burayı claimlemeyeceğim zaten, bulamazsınız. Boşuna gelmeyin. Hop tamamdır. Hazırız hoca. Mükemmel gizli oda ya. Her neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.